Üreten biziz, paylaşan da biz olacağız.
Migros depo işçileri sefalete mahkum edilmiş milyonların mücadelesini sürdürüyor.
Migros işçisi yalnız değildir. Migros işçisi yalnız değildir.
Günlerdir sendikaları D G D Sen ile birlikte mücadeleyi sürdürüyorlar. Bugün biz bir aileyiz diyen Migros patronu Özilhan'ın evinin önünde yüz işçi gözaltına alındı. Bizler de burada Migros işçilerinin mücadelesini büyütmek için toplandık.
Üç kuruş zamla sarı sendika dayatmalarına, tehditlere, taşerona, sefalete hayır. Bedenleri her gün tonlarca yükün altında ezilen, emeği her geçen gün daha fazla sömürülen işçilerin kendilerine reva görülen yüzde yirmi sekizlik zammı ellerinin tersiyle itiyor.
İşçi sınıfını sefalette eşitlemek isteyen düzene karşı hakkını aramak suç değildir.
Migros işçisi yalnız değildir. Migros işçisi yalnız değildir. Migros işçisi kazanacak.